Beyler bugün çok iyi oynadınız. Maçtan galip ayrılan çıkmadı. Berabere bitti. Osman, neler demek istersin?
Öncelikle kendi takımımın ayağına sağlık. Hepsini tek tek kutluyorum. Rakip takımın ayağına sağlık. Çok güzel bir maçtı. 5-0 geriye döndüğümüz maçı 5-5 çevirmeyi bildik. Güzel futboldu, temizdi. Hani sertlik olmadı. Öyle saçma sapan hareketler olmadı. Zaten tanıdığımız bir takım, daha önce oynadığımız bir takım. Ayaklarına sağlık arkadaşlara. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Tekrar arkadaşlarımı kutluyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Peki çok teşekkür ederim Ahmet. Sen neler demek istersin? Bugün kalede çok iyiydin. Maçla ilgili neler demek istiyorsun?
Şunu söyleyeyim. Karşı takımın ayağına sağlık. Bence maçın aklı buydu. Güzel oldu. Böyle de bitti. Arkadaşlar ikinci yarıda gerçekten güzel efor sarf ettiler. Yani bunu söylemeliyim. Ayaklarına sağlık. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Güzel oldu. Sakatlık olmadı. Oynadık. Daha önce de Osman Kaptan'ın dediği gibi yani. Önceden de oynadık. Güzel oldu. Başarılar diliyorum. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Peki çok teşekkür ederim. Dostluk kazandı diyebiliriz o zaman.
Dostluk kazandı.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Önümüzdeki maçlarda başarılar.
Sağ olun.